Geçtiği herhangi üç noktası bilinen parabolün denklemini yazma. Bu videomuzda bir parabolün geçtiği herhangi üç noktası bilinirken denklemi nasıl yazılır onu konuşacağız. Şimdiye kadar parabol denklemi yazmada iki durum incelemiştik. Birincisi, x eksenini kestiği iki noktası bilinirken parabolün denklemini yazma. İkincisi, tepe noktası bilinirken denklemini yazma. Şimdi de üçüncü ve son durum olan geçtiği herhangi üç nokta bilinirken denklemini yazma. İlk iki durumu bir hatırlayacak olursak, ilk incelediğimiz durum bir parabolün, buna birinci durum diyelim. Parabolün geçtiği özel iki noktanın verildiği durumdur bu. Hangi özel iki nokta? X eksenini kestiği iki nokta bilinirken parabolün denklemini yazma. Buna x1 diyecek olursak, buna da x2 diyecek olursak, burada parabolün denklemini yazarken y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 formülünü kullanıyorduk. Bunun konu anlatım videosunu zaten yapmıştık. Burada sadece kısaca durumları hatırlatmak için söyledim. İkinci durumumuz tepe noktası bilinirkendi. Yine özel bir noktayı biliyorsak parabolün geçtiği durumdur bu da. Tepe noktası bir parabol için en özel durumlarından birisidir zaten geçtiği noktalardan. Tam şurası. Buna da RK diyecek olursak bu parabolün denklemini yazmada da y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülünü kullanıyorduk. Bu iki durumun konu anlatımlarını zaten yapmıştık. Şimdi burada bir parabolün geçtiği herhangi üç nokta biliniyorken bu üç noktanın herhangi bir özelliğinin bulunmasına gerek yok. Herhangi üç nokta olduğunda parabolün şöyle bir koordinat düzlemi üzerine de yerleştirelim şunu. Mesela buradaki bir noktası. Bir tane şurada bir nokta. Bir tane şurada bir nokta. Herhangi üç noktası biliniyorken parabolün denklemini yazmak için de parabolün genel denkleminde bu noktaları yerine koyup 3 bilinmeyenli denklem oluşturup onu çözeriz. Buradaki durumumuz parabolün genel denklemi ax kare artı bx artı c'de bu noktaları sırasıyla koyup 3 bilinmeyenli 3 denklem elde edip bunu çözeriz. Bu videomuzdaki işleyeceğimiz kısım işte burası.
Parabolün üzerindeki herhangi 3 nokta bize verildiğinde onun denklemini bulmak için bu formülde bu noktaları tek tek yerine koyup denklemler elde edeceğiz. Şimdi bunun örneğini yapıp görelim nasıl gerçekleştirildiğini. Bir parabol 1'e 4, 3'e eksi 1 ve eksi 1'e 6 noktalarından geçiyorsa bu parabolün denklemini bulunuz. Parabolün denklemini bulunuz. Noktalara dikkat ettiğimizde tepe noktası olduğu ile ilgili hiçbir bilgi yok. Geçtiği sadece herhangi 3 nokta bilgisi var burada. X eksenini kestiği noktalarda y koordinatları 0 olur ki öyle bir durum da yok burada. Parabolün üzerinde bize herhangi 3 tane nokta verilmiş. İşte bu durumda yapacağımız şey parabolün genel denklemi olan y eşittir ax kare artı bx artı c'de bu noktaları tek tek yerlerine koyup 3 tane 3 bilinmeyenli denklem elde edeceğiz. Şimdi gerçekleştirelim bunu. Y eşittir ax kare artı bx artı c. Bu bizim genel parabol denklemimizdir. İlk nokta bize şunu söylüyor. X yerine 1 koyduğumuzda y 4 çıktı. Gerçekleştirelim bunu. Y yerine 4, x yerine ise 1 koyalım. A artı B artı C. İlk denklemi böylece elde ettik. İkinci noktamız bize şunu söylüyor. X yerine 3 koyunca y eksi 1 çıktı. Y yerine eksi 1, x yerine de 3 koyalım. 9a, burada 3'ün karesi 9. Buraya 3 koyunca 3b artı c. Şimdi üçüncü noktaya gelelim. Üçüncü nokta bize şunu söylüyor. X yerine eksi 1 koyunca y 6 çıktı. 6 eşittir. X yerine eksi 1 koyarsak eksi 1'in karesi 1 eder. A. X yerine burada eksi 1 koyarsak eksi b artı c. Ve böylece paraboldeki ABC katsayılarının oluşturduğu 3 bilinmeyen 3 denkleme ulaşmış olduk. Şimdi bu denklemleri nasıl çözeceğiz devamında?
Burada denklemlerden birinde harfin birini yalnız bırakıp diğer iki denkleme o harfi yerine koyarak iki bilinmeyenli denklem elde ederek 3 bilinmeyenli denklemleri çözeriz. Burada harflerden birini yalnız bırakalım ve o harfi yerine diğer iki denklemde o ifadeyi koyalım. C'yi yalnız bırakalım. Sizin keyfinize kalmış hangi harfi yalnız bırakacağınız. Şuradaki A artı B'yi bu tarafa atarsak C eşittir 4 eksi A eksi B. Şimdi bunu götürüp bu iki denklemde yerine koyarsak bu iki denklem iki bilinmeyenli denklemlere düşer. Ve o iki bilinmeyenli iki denklemi çözerek A, B'yi buluruz. Sonra buraya yerine getirir koyar C'yi buluruz. Veya herhangi birinde de koyup bulabiliriz. Fark etmez. Buradaki C'nin yerine şimdi bunu yazacak olursak önce şuradaki denklem neye dönüşüyor bir bakalım. Eksi 1 eşittir 9A artı 3B. Buradaki C'nin yerine şimdi bu geliyor. Artı 4 eksi A eksi B. Buradan 9A eksi A'dan 8A. 3B eksi B'den 2B. Buradaki 4'ü de karşıya atarsak eşittir eksi 5. Bu denklemi iki bilinmeyenliğe düşürdük. Şimdi bunu bir de buna koyuyoruz. 6 eşittir A eksi B. Buradaki C'nin yerine şimdi bu geliyor. Artı 4 eksi A eksi B. Buradan A'lar birbirini götürdü. O kadar kolay bir denklem geldi ki olabilecek en güzel şeylerden birisi. Eksi 2B. Buradaki 4'ü karşıya atarsak eşittir 2. Buradan da B'nin direkt eksi 1 olduğunu bulduk. Normalde burada aslında iki bilinmeyenli bir denklem kalır. Bu ikisini çözer A ve B'yi buluruz. Ama öyle bir şeye bile gerek kalmadı. Direkt B çıkıverdi. İşte buradaki B'yi getirip burada yerine koyarsak karşılığında A'yı buluruz. B'yi eksi 1 olarak koyarsak burası eksi 2 eder. Karşıya atarsak artı 2 geçer. 8A eşittir eksi 3. A da buradan eksi 3 bölü 8. Şimdi A'yı bulduk, B'yi bulduk. Onları da getirip şurada yerine yazıp C'yi bulalım. C eşittir 4 A eksi 3 bölü 8. Bir de eksi burada var. Artı 3 bölü 8. B eksi 1 buraya getirip yazarsak artı 1. Bunları da toplarsak buradan 5, 5 kere 8 40, 43 bölü 8. C'yi de böylece bulmuş olduk. Ve artık parabolümüzün denklemini yazmış olduk. Y eşittir. A nedir? Eksi 3 bölü 8.
X kare. B'yi eksi 1 bulduk. Eksi bx. Eksi x. B yerine eksi 1 koyduk. C'yi de 43 bölü 8 bulduk. Ve aradığımız parabol denklemine ulaştık. Herhangi bir sağlama yapmak istiyorsak doğru yapıp yapmadığımızı bu noktalardan birini koyduğumuzda sağlaması gerekiyor. Bakalım x yerine 1 koyunca 4 çıkıyor mu? X yerine 1 koyalım. Eksi 3 bölü 8. Buraya 1 koyduk. Eksi 1 artı 43 bölü 8. Şu eksi 3 bölü 8 ile 43 bölü 8'i toplarsak 40 bölü 8'den 5 eder. 1 çıkartırsak da sonuç 4 ediyor. Evet, bunu sağlıyor. Herhangi bir işlem hatası yapmadığımızı da anlamış olduk. Ve böylece bu videomuzu daha fazla uzatmanın anlamı yok. Temel fikir olarak bir parabolün bize geçtiği herhangi 3 noktayı verip de denklemini bulmamızı isterse, bunlar bu noktaların hiçbir özelliği yoksa, tepe noktası olma ve x ekseni kestiği noktalar olma gibi, parabolün genel denklemini yazarız. Ax kare artı bx artı c gibi. Ve bu 3 noktayı yerlerine koyarız. 3 bilinmeyenli 3 denklem çıkar. Bu denklemlerden birinde harfin birini yalnız bırakır, diğer ikisini de koyar. 2 bilinmeyenliğe indirir ve onları çözer. Sonra bütün harfleri bulur. Yerine koyarak da parabolün denklemine ulaşırız. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.